Arkadaşlar mer merhaba, bugün bir nokta dokuz Survivor oynayacağız arkadaşlar. Şöyle bir dünya oluşturarak hemen. Arkadaşlar her türlü Survivor çekim var, ben de bir nokta dokuz çekeyim dedim. Bunu çok çeken yok zaten. Tamam de ismini ne koyayım? bir nokta dokuz seri. Şöyle bir nokta dokuz S seri diye lan S yazdım. Neyse boşver arkadaşlar, ben onu düzeltirim sonra. Alışmışım direkt enter'a basmaya. Böyle yüklensin. Biraz uzun yüklenebilir. bir nokta dokuz adı üstünde. Hayır, başlasın bir. Büyükleme ekranlarda çok <laughs> sıkılıyorum, acayip bir sıkılıyorum ben. Niye bilmiyorum, benim tarzım böyle. Şöyle büyüklensin arkadaşlar. <clears throat> Aha. Yüklendi mi? Hah. Acayip bir değişmiş arkadaşlar normal Minecraft'a göre. Bence çok güzel olmuş. Oyun biraz kasabilir arkadaşlar. Normal yine idare eder. Çok kasmıyor, bakayım. Dur ayarlar, dur. Şunu oyunun sesini biraz kısam da neredeydi? Ses nerede lan bunda? Video ayarları. Parlaklık tamam olsun da. Görüş açısı. Ha. Bu normalde olsun. Ha. Ha, müzik ve ses şuradaymış, görmedim. Şu oyunun sesini bir şöyle ha on beşe indirek. Bu ikisi hava durumu kapalı. Bloklar niye kapalı olsun ki? Ha. Şöyle bir sonra o, alak. Aa, lag oldu lan. Serverda değiliz ki böyle bir şey oluyor, anlayamıyorum. Arkadaşlar en sevdiğim olay da şu bak. Şu iki elde olayı çok hoşuma gidiyor. Acayip hoşuma gidiyor. Benim az önce burada ha inek oradaymış, inekler. Şu inekleri kesek var, yemek yaparız. Şunları bir yukarıya at. Şunları da şuraya koy. Hadi geliyorum inek. Keseceğim seni, hop. Hop hop. Öl lan, öl. Öl, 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 ölsene lan. Ha, bunda da böyle bir şey var arkadaşlar. Yavaş yavaş tıklamamız lazım. Şöyle yavaş yavaş, yoksa ölmüyor. Bakın göstereceğim. Mesela şöyle. Bak hoppa. Hoppa. Niye kasıyor lan böyle? Bir şey mi yaptım ben? Hop öl lan. Biraz sıkıntı oldu. Niye böyle oluyor? Hiç bilmiyorum. Hop. İşte bu bir nokta dokuza bu kadar yavaş olmamız lazım. Elden, elden aynı mı acaba? Aa, elden aynı değil. Şuna bir gelsin. Ha. Yanlış yere E'ye bastım. Q'ya basayım derken. Oğlum sen Biraz sıkıntı şu. Şey arkadaşlar. Hoppa. Ölmüyor lan. Hı. Nerede et? Heh. O şurada orman var lan, oraya gideceğim. Oo, burada kaynıyor, yine kaynıyor. Şuraya ev yaparım arkadaşlar. Şurada hazır maden varmış. Oraya da bir girek. Şunu ye. Lan ye şunu. Aa, madendeymiş lan, öyle sandım. Bir anda maden sandım. Oğlum ne var lan bu bir dokuzda? Böyle niye oluyor bir dokuz? Bunlarla hemen dur. Ye. Bir şey var bu bir dokuzda oğlum. Bir şey oluyor. Ne şunu? Lan ne oluyor? O sonunda be. Bir şey var arkadaşlar. Bu şu anda bir sorun var. Neyi bilmiyorum. Öl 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 öl. Zaten bilgisayarda bir sorun var. Geçen denemiştim, böyle olmuyordu. Niye şimdi böyle oluyor bilmiyorum. İnşallah düzelir bu sorun. Oğlum öl lan. Öl lan. Öl. Hah. Arkadaşlar şu anda niye böyle bir şey var lan? Benim Minecraft'ta bir sorun var yüzde yüz ha. Şu görüş açısını bir şey yapak bari. Şunu bir şöyle. Normal kaçtı bunun. Şunu çok yapmayak, onu yapak da. Şunu da şunu bir bunun sırasını yapak, bir düzelir mi ki? Kasmıyor da. Şu etmet iki saatte geliyor. Bak aynısı oluyor mu? Hah düzeldi. Ay bak görüş. Aha bak, aha düzeldi. E S C'ye bastım düzeldi. Yoksa kapak açacaktım düzelmeseydi. Yine inekler kaç kaçıyor. Kaçması olmuyor bu inek. Bir koysun. Şu inekleri kesek yoksa çok da kesmeyeceğim arkadaşlar. Bunları çiftleştireceğim ben. Şunu da böldürek. Oha o ne ses neydi şurada. Hop. Hadi bakayım kaçma. Gel lan. Hah geber. Bir tane şuraya şuraya bir ev yapacağım. Su o burada kaynıyor. Hop hop. Aa, burada da kaynıyor. Her yerde inek var oğlum. Ben şuradakini keselim. Ha öl. Balta da kırılacak oğlum. Baltayla geçiriyor da balta kırıldı. Kaçma lan, ben sana gıcık kaptım oğlum. Sen ölmedin, öleceksin yani. Başka çaren yok. Bir de balta kırıldı. Bir şeyi kırayım, balta gitti. Ah, balta gitti. Ana balta epey dayandı lan. Aha bak. Şuradan normal bir tane daha balta yapak. Hop. Şuraya koyak. Lan yaptık.
Şundan aa, balta yapak bir tane daha. O ne? Ha, tavukmuş. Bir balta yapak. Ha, yeter. Şunu da kır. Gel tavuk, seni keseceğim tavuk. Aa, koyun da var, iyi. Dur şu koyunları katlayamadık yeter. Tavukları mavuklar sonra yaparız. Bize çünkü koyun lazım. Koyun öl lan. Hoppa. Şu biraz sıkıntı oldu. Ben normalde direkt tıklıyorum arkadaşlar yani. Şu olay biraz sıkıntı oldu. Yavaş yavaş şuraya ya. Benim hoşuma gitmedi. Niye bilmiyorum. Ama yine güzel yani. bir nokta dokuz. Ay böyle bir yok etek de. Yok edek. Hı hı. Direkt şuraya bir yere ev yapacağım. Belki video dışında game mode'da da yapabilirim. Ama neyse, şimdi kulü-, küçük bir kulübe yapak, madene gireriz sonra. Sonra ilk, ilk bir küçük bir ev, sonra maden. Genelde ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Bazen direkt madene giriyorum. Ya da direkt madene mi girsem ya? Neyse direkt madene gidelim şöyle. Şöyle var, dur. Arkadaşlar. Dur, yanlış yaptım ya. Şöyle G. Yoksa arkadaşlar ben ikide bir ölüyorum çünkü game rule ekip inventory'yi bir çekeyim, ikide bir ölüyorum çünkü ben. Eşyalar gider mi der, bir daha sıkıntı olmasın. Şunu bir çektik. Burada da epey hayvan var ha, iyiye doğru durduk. Ha şurası da güzel ha. Belki ararım, piramit ararım. Belki bulurum. Şunları gıcığıma gitti, ben illa şunları yapacağım. Ha. Ne işe yarayacak bilmiyorum, <laughs> yine yapacağım, hoşuma gidiyor bunları yapmak. Şimdi ha, tamam. Şunları giyin. Bir de seni kes. Gel. Kaçma. Kaçma lan. Kaçma kaç. En fazla öleceksin en fazla lan. Niye bu kadar şey yapıyorsun? Neyse çıkmadı. Şunu ben al. Hop. Buradan bir yere madene ineriz de şuradan biraz taş alak da. Daha taş lazım olacak. Hop. Ben de korktum lan o ne diye. Ha, şunu da al. Şunu da alak. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Bazen bir şey az geliyor. İnşallah epey geliyordur. Çünkü biliyorsunuz bazı videolarda acayip bir ses az geliyor. Şunu da kır. Ha. Oğlum su var, suda ya, şu su, su ya hiç hoşuma gitmiyor ya. İtiyor beni, iki saat çıkamıyorsun sudan. Abi bir nokta dokuzda ne yaptılar? İki saniye de acıkma mı yaptılar lan? Normal Minecraft'ta bu kadar acıkıyor muyuz? Ha, şurada bir tane şey yapalım. Çürük yapalım, aşağıya doğru inelim.
Şöyle bir tane kürek yapak. Sonra bir tane kürek yapak bir. Sonra yaparız öbürünü de. Şunu üstü at. Bir tane de şey. Şunu yapak. Şöyle. Sonra şunu at işte. Bir tane daha taş şey yap. Kılıç yap. Heh. Şöyle. Bunu da koy. Aşağıya doğru böyle kaz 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 kaz. Sonra yaparım buraya bir yere. Şimdi bir kazak. Şuraya kazsam olacakmış. Şu alt kazak. Şundan kaz da. Şimdi. İnşallah maden bulurum. Normalde iki saatte maden buluyorum ben. Şansım da çıkmıyor maden. Kır kır kır. Direkt aşağı inerdim de bir şey olursa lava mava düşeriz. Bu taktik güzel. Merdiven şeklinde. Hoşuma gidiyor bu taktik benim. Hayvan şey yaratık sesleri açık mı acaba? Müzik bir ses. Hayva duru. Nerede? Ha, zararlı yaratıklar. Bu açık olsun arkadaşlar. Dur. Madenin şey, maden olduğunu anlayacağız. Ben genelde öyle yapıyorum. Hayvan sesi duyduğum an maden. Şey ne hayvanı? Yaratık sesi duyduğum an maden. Biraz daha inek. Bir maden çıkar ya. Uzatma işimi. İkisine çık ya. Bu kadar uzatma. Ne gerek var uzatmaya? Var ya gıcığıma gitti şöyle ikide bir değiştirmek. Hadi ben bir şey düşün deneyeceğim. Olacak mı öyle? Olmaz. <laughs> Niye olsun ki öyle bir şey? Acayip bir tuhaf bir şey denedim. Gel. Hah. Üstü kazak. Bir maden çıkmadı oğlum. Hı. Hadi hadi lan. Kaza kaza canım sıkıldı. Hadi ya, bir maden istedik. İstediğimiz tek küçücük bir maden. Dur bir şey deneyeceğim. Ha, genelde öyle. Bir şey yemiştim. Bir şeye bakacak mı? Neyse bak. Hadi kas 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 kas. Çok uzun, biraz daha uzun sürerse arkadaşlar biraz daha yani bir az bir şey daha kasacağım. Kazacağım. Çıkmazsa maden videoyu durduracağım. Aha maden. Hadi bir tane demir buldum. Bir tane mi? Bir tane değil. Bir tanecik mi olur demir bulduğun an? İki tanecik olur. İki tane fazla olur mu sanki? Yani burada bunları bulduysa bir yerde daha şey da, maden var. Şuralar bir kazak. Şunları üstü at ya. Orada birikmesi hoşuma gitmedi. Evet, şuraya bir blok koy. Ha, şimdi oldu.
Şu iki, ikinci slota şunu koyak. Heh. Acıktım ben yerim. Kas kas kas. Kas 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 kas. Bir maden çıkmadı ya. İki tane demir çıktı o kadar. Ne zor yapmışlar lan. Hadi. Bak. Hayvan dolu, demir de dolu, maden de dolu olsun hadi. Hadi. Be canım sıkıldı mı? Bari bir tane daha demir çıksın. Hoppa. Neyse, neyse arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Maden bulunca geri geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Maden bulamadım ama demir buldum. sekiz tane arkadaşlar. Burada bir yere yakın maden vardı inşallah, böyle şey de buldum. Redstone da buldum. Bir tane ocak yapak. Şunları bir ısıtak da. Hmm, nerede? Ha. Kırık taş. Şuraya bir tane koy. Şunları at. Ama bunlar pişene kadar bize biraz kazak. Şura. Aha. Aha. Oğlum. Bir bloğa kızdım diamond. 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 Oğlum maden aramaya girmişmiş ki. Oğlum maden. Oğlum tam da zamanında kırılırsın ha. Kaç tane? üç. Bunun arkasında da var inşallah. Çabuk çabuk. Çabuk demir çık. Demir istiyorum. Bir tane daha çık hadi. Hadi hadi. Demir. Diamond bulduk lan. Hadi çabuk. Şunu bir yek. De Oğlum maden aradım, maden yerine bana diamond verdi. Ben de korktum lan kalmış ya. Şunları bir kazak. Sonra o diamondları alacağım. Çünkü restoranlarla bir şey yapacağım yani. Böyle restoranlarla ilgili şeyler yapacağım. bir, iki, o, üç tane değil. İyi iyi. beş diamond. İyi. Burada bir yere yüzde yüz maden var. Maden yoksa burada. Çüş. Oğlum oyun sen ciddi misin oyun? Oğlum ben bu kadar indim mi lan? Direkt şuradan dümdüz indim böyle. Ne çıkacak diye meraktan indim dümdüz. Bildiğin şeye inmişim arkadaşlar. Bu ne lan? Neyse buradan Allah. Şunları al da ben çıkacağım. Dur. Şunları bir al. Şuna şunu at. Şunu da al. Hepsini pişirdim ha, pişirmiş. Ben bir çıkayım arkadaşlar ya. Nerede? Blok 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 blok. Ha şunlar. Şunlar işe yaramaz. At şunu. Çık arkadaşlar şöyle bir çıkak da iyi iyi. Başka bunlar yaramaz. Bunlar da çık çık çık.
Nasıl çıktık lan? Bir tane maden aradım, bildiğin şey çıktım. Buraya sonra girek arkadaşlar. Gireriz işte arkadaşlar. Girek nere? Başım döndü. Çıka çıka başım döndü. Uy başım. Ne kadar uzun yapmışım lan. Lan oğlum düştük lan. Daha çıkıyor mu bu? Çıkıyor mu lan daha? Ha çıkıyor. Hala çıkıyor. Başım döndü. Uy ne kadar uzun yapmayacağım lan ben böyle. Çıka çıka başım döndü. Şu anda gözlerim kamaştı arkadaşlar. Başım, beynim döndü. Evet çık çık çık. Hop. Aman. Ne korkutuyorsun lan? Ne kork? Ne yapıyorsun lan? Gel lan bu. Oğlum senin ne canın varmış lan böyle? Oha. Oha ben... Yok amına. Yok artık. İskelet, iskeletler parti veriyor. Oğlum iskeletler, iskeletler orada parti veriyor. Kaç kaç kaç. Ben buraya bir hemen şey yapayım. Ev yapam yoksa benim işim uzun. Aa burada burada da Creeper'la parti veriyor. Oğlum bir nokta dokuzda bu kadar yaratık mı? Oha abi. Enderman partisi var. Her yere parti var. Gel lan sen beni öldürmüşsün. Gel lan. Gel gel. Kim gel lan. Hah. Ha bak. Azma lan azma. Azma gel lan. Azma azma. Gel gel. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Gel lan sen de. Hah, geber. Oğlum sen de ne yapıyorsun lan? Enderman'e karşı ben birazdan. Şimdi hop. Öl. Şunu bir ye. Enderman abi ben bir şey yapmıyorum, ben kaçıyorum Enderman abi, bırak peşimi. Tamam mı? Tamamlaştı. Kaç. Oğlum benim işim uzun. Ama arkadaşlar hile kullanmayacağım. Yani bir şey yapmayacağım. Aa bu güzellik çok güzel olmuş ha. Şu anda gözüküyor ya. En sevdiğimlerden biri. Şu ağacı kesersek epey bir odun olur. Şu ağacı. Enderman abi ne yapıyorsun? Bakma bana öyle tip tip. Sonra bak seni de döverim. Kaşınma bak oğlum. Ne yapıyorsun lan? Nesin lan böyle? Öl. Hop. Bu da beni öldürdü. Öl lan öl öl öl. Siz kime karıştığınızı sanıyorsunuz? Kaç. Kaç abi kaç. Kaç. Öl. Kaç lan kaç. Gel beni. Dövecek bunlar beni. Gel la şimdi gel. Gel la. Geliyorsa gel. Hoppa. Hoppa. Hop. Öl la. Öl. Öl. Heh, tamam. Şunu ağacı bir indirek. Şöyle. Buraya bir yere bir ev yapak yoksa bunlar bizi döver oğlum. Yani bunlar bizi acımadan döver. Yapıştırıyorum o.
Hadi hadi hadi. Şunu da kır. Bir yere bir yere ev yapacağım işte. Enderman abi bakma Enderman abi. Enderman abi ben burada kendi kendime takılıyorum Enderman abi. Bakma lütfen. Hop. Bakma Enderman abi. Ne yapıyorsun Enderman abi? Ne yapıyorsun? Enderman abi. En azından bu Enderman bizi şey yapmıyor. Üzerimize bakınca tek yapıyor ya. O ne yapmışlar ki? Aa, nereye gitti dedim, ayaklarını gördüm. En sonunda bak Enderman abiye gıcık kaptım şimdi keselim. Bir tane çılgına gideceğim, Enderman abiye de alacağım. Dur Enderman abi geleceğim bekle. Şunu da alayım Enderman abi. Şunları da bir dönüştüreyim Enderman abi. Gel Enderman abi. Neredesin Enderman abi? Nerede lan bu? Oha. Oha yani. Oha. Gel la gel gel. Sen kime karışıyorsun? Almışsın. Bu ne zor olmuş lan? Enderman'e vurulmuyor. Vurulmuyor lan bildiğin. Nereye ışınlandı bu? Şuraya şey çiğ diye ye bir al oldum o. Şuraya bir yere ev yapacağım ya, tam ormanın dibine. İçine işte do dibine ne al. Şunları da kır. Dur bir şey bakacağım. Aa yazıyormuş. Saldırı hızı diyor. Ha sekiz. Şunu bir bunu da saldırı. Neyse boşver. Şunları da bir yapak. Aa tavuk eti. Ya çıkmaya zaten. Gel lan gel, ne bakıyorsun? Kendini yap. Ne sanıyorsun he? Öl öl. Heh. Tamam şuraya bir ev yapak. Şu iskelet, iskeletler de şekil şukul duruyor ya. Yapak yoksa bunlar bizi döver yani. Şop. Al. Koy koy koy. Şunu küçük bir ev yapacağım. Yoksa evi çok özenmeyeceğim şu anda. Direkt yapacağım yani evi. Şunu da kır kır çabuk. Ah sabah oluyor. Hadi kır kır kır. Oh be sabah oldu. Şunu da koy. Şunu da koy. İyi bari sabah oldu da. İskeletlerle uğraşmayacağız. Zaten iskeletleri hiç sevmiyorum oğlum ben. Minecraft oynamaya başladığımdan beri iskeletleri seviyorum. Ama Creeper'ları daha çok seviyorum. Creeper'larla benim anım var. Bir de bloğu koyma. Ne güzel değil mi, ne güzel.
Kim beni hiç? Oha. Tavuk, küçük tavuk beni itiyor. Nasıl tek yemedi lan o? Bildiğin tavuk bu tek yemedi. Neyse. E işte Minecraft'ın ana şeyi bu. Buraya koymasam olmuyor bunu. Yani benim bunu, bunu buraya koymasam olmuyor. Neyse hop hop. Bak bunu. Şöyle bir gıdım daha şu evi yapak bari, videoyu sonlandıracağım. Şuraya bir koy. Şunu şimdi kır. Hah. Kır kır kır. Sonra şunları koy. Üstü böyle yapmayacağım arkadaşlar. Üstü güzel bir şey, aklımda bir şey var. Öyle yapacağım. Şunu da koy şuraya. Aa, yeter lan. Hadi üstü neyse sonra yaparım. Bak yine bir şey mi itiyor dedim beni. Şunu da alak. Başka var mı burada oldu? Neyse bunlar yeter bana. Yeter yeter bunlar. Yeter. Şunu şuraya koy, şunu şuraya koy. Geç aslında oraya koymaya gerek yok da. Neyse koyduk bile. Abi ne güzel ne gibi güzel bir yere koyacağım. Alkış bana. Alkış bana, alkış. Şunları da koyak. Şu evi bitirek videoyu sonlandıracağım. Abi ben bende niye böyle bir şans var? Bende niye böyle bir şans var? Oğlum bende niye böyle bir şans var? Hep, hep, hep bir yere koyuyorum ya. Şunu al, torç, torç, torç ha. Torç meşale. Ben oyuna böyle alışık değilim. Minecraft'ta oynadığımdan beri İngilizce alışım. Neyse meşaleyi de kırdık. Neyse ben çapraz koyacağım. Dur şuraya bir tane. Şuraya da bir tane. Bunu da, bunu da bir yere koymayacağım. Bu böyle kalsın elimde. Bunu crafting table'ın üstüne koyacağım ya da koymayacağım yani, böyle yapacağım benim. Ben genelde böyle yaparım. Şu sandığı da şuraya koy. Masamı niye açıyorum ya? Hop. Şu sandığı açma sesi bile de. Hoppa. Açma sesi aynı da biraz aynı sesi biraz daha kalın yapmışlar. Ama yine oyun güzel olmuş. Ne güzel olmasın lan. Bir şey mi geldi de? Bir anda bir şey mi geldi, arkadan zombi gelecek sandım. Hı. Şu üç tane vermese bir tane verse yetiyor ya. Ama kapı açışı değişti. Şunları bir koy. Koy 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 koy. Şunu koy. Koy. Hepsini koy. Ne varsa koy. Hop.
Şunu al. Ye şunu. Bunu nereye koyayım ya? Aa, bunu da dur. Ha böyle. Şey yapacağım, dur. Şuraya kır. Şuraya bir kırak. Aklıma bir şey geldi. Bakın bunun tam ortası olmuyor ya. Tam ortası olsa öyle bir şey yapacaktım da. Bir şey yapacaktım da. Nerede benim kapı? Bir tane kapak. Heh. Öbürünü fırlat. Lan ne güzel yere koydum ha. Kır şunu. Böyle yapacağım. <laughs> Böyle daha güzel gözüküyor. İki tane kapı var, ikisini birini veririm. Şunları fırlat. Şunları da pişir. Hop. Ne kadar kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonra arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye.